Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere radika kahvesinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Kökleri iyice yıkadım. Üzerindeki suların kurumasını bekleyeceğim. Radikanın köklerini kuruttum. Nemini uçurdum. Bunları şimdi küçük küçük kesip fırın kabıma alacağım. Fırında kavuracağım. Temizlerken kabukları çok fazla attı. Şöyle biraz zor oldu. Ama çıkarmaya çalıştım. Bu sefer çıkarmaya çalıştıkça alttan bir tabaka daha gelmeye başladı. Sonra bıraktım ben de. Kavrulunca sanırım e, dökülenler dökülecek. Kalanları da öğüteceğim. Şimdi onları makasla kesip tepsime yerleştiriyorum. Ne kadar küçük kesersem o kadar kavrulması, içinin neminin uçması kolaylaşacaktır. Kalın olanlar biraz makasla zor kesiliyor. Radika köklerini iyice makas yardımıyla küçük küçük parçalara böldüm. Bunları şimdi sobanın fırın kısmına koyacağım ve orada onların kurumasını, kavrulmasını sağlayacağım. Radika köklerini fırında bu şekilde pişirmeye başladım. Suyunun uçmasını sağladım fakat arada sıvılar birikmeye başladı. Hiç ıslak olmadığı halde şekilde dik gördüğünüz gibi bakın. Alt tarafa doğru su akmaya başladı. Bu da radikanın kendi suların aktığını düşünüyorum. Şimdi onlar iyice buharlaştıkça radika kökleri de kurumaya başlayacak. Tam takır olduktan sonra da öğütmeye geçeceğiz. Şimdilik durum bu. Kökümüzü iyice fırınımızda kavurduk. Buharını iyice uçurduk. Tam takır hale geldi. İyice kurudu, sertleşti. Yani bir nevi kurumuş odun parçası, kütük gibi diyebiliriz. Bunu şimdi robottan geçireceğim. Kahvenin yolculuğu devam edecek. Benim makinem çift bıçaklı. Umarım daha iyi olur. Öğütmede problem yaşamam.
Evet. Bir miktar öğüttüm. Hemen şöyle bir bakayım ne durumda diye. Yalnız kokusu çok hoş. Çok hoş bir kokusu var. Ferah. Sanırım bu kahve tutacak. Fırında iyice neminin uçmasını sağlarken kokusu kestane kavurur gibi. Kestanenin kavrulma kokusu vardı. Aroması öyle geliyordu. Şimdi de daha farklı bir aroma oldu. Daha ferah böyle. Hoş. Biraz daha çekmeye devam edelim bakalım. Bir kontrol daha yapalım. Hmm, toz olmaya başladı. Çok ilginç. Aynı karabiber renginde. Toprak rengi. Bunu şimdilik bir öğütmek istiyorum. Kalanları tekrar robottan geçireyim. Evet. Şu anda gayet güzel. Elenmesi de güzel. Ama tabii bir miktar daha robottan geçirmemiz gerekecek. Kahve değirmeninde öğütseydim belki daha da iyi olabilirdi. Ama kahve değirmenim de olmadığı için şimdilik mutfak robotundan geçiriyorum. Ve böyle elekle iyice eliyorum.
Eledim birinci parti. Şimdi ikinci defa daha robottan geçireceğim. Bir günde fırında kuruttum. Akşam üzeri yaktığım sobanın ısısıyla iyice nemi uçmaya başladı. Ertesi günü akşama kadar tamamen bu hale geldi. Bu kadar uğraşımın sonunda acaba tavsiye eder miyim diye düşündüm. Evet, böyle imkanı olanlar, arazisi bahçesi olanlar, köyde yaşayanlar gidip bahar ayında, sonbahar ayında radikanın köklerini toplayarak kahve öğütebilirler, üretebilirler. Şimdi tavsiye ediyorum. Kökleri çıkarırken zorlandım ama şimdiki aldığım kokuya bakınca aslında o koku benim yorgunluğumu aldı. Kahveyi içince de umarım aynı etkiyi yapar. Sizlere de güzel bir tarif vermiş olurum. Üçüncü defa robottan geçiriyorum. Üçüncü aşamadayım. Gayet iyi öğütülüyor. Radika kahvesi diğer adıyla aslan dişi kahvesi diyebiliriz. Halk arasında radikanın diğer adı acı günek, güneyik gibi isimler de verilmektedir. Ama en fazla benim kullandığım radika, karahindiba isimleri.
Kanalımda karahindiba salatası, radika salatası bulunmaktadır. Oradan da radika salatasının nasıl yapıldığı ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Evet, kahvemizi öğüttük. Karabiber görüntüsünde olduğunu söylemiştim. Aynı karabiber görüntüsü. Radika kahvesi nasıl bulunmuştur? Nasıl insanlar bunu tüketmeye başlamıştır? bin sekiz yüzlü yıllarda Avrupa'da, yani Fransa'da savaş döneminde şehrin kahvesi tükenmiş ve Fransızlar otlardan, bitkilerden kahve yapmaya başlamışlar. Bu şekilde radikanın köklerini değerlendirip kahve yapmışlar ve beğenmişler. Son aşamamıza geldik. Radika kahvesini pişirmeye başlıyoruz. Bir tatlı kaşığı radikayı cezvemize koyuyoruz. iki kesme şekeri atıyorum. Bir fincan suyunu ilave etmiştim. Şimdi onları karıştırıyorum. Yapılışı aynı Türk kahvesi gibi. Köpürmeye başladı. Şimdi fincanımıza kahvemizi koyuyoruz. Kahvemiz hazır. Çekimden önce biz tadına baktık. Biraz sert bir içimi var. Eğer acı kahveyi seviyorsanız bu tadı beğeneceksiniz. Biz ailecek beğendik. Değişik bir tat. Aroması hoş. Türk kahvesi gibi fazla köpürmüyor. Daha yumuşak bir içim istiyorsanız içine süt veya süt tozu katabilirsiniz. Bunun dışında Nescafe gibi de tüketebilirsiniz. Yine içine süt veya süt tozu ilave eder, şekerini ayarlarsanız farklı bir içim elde etmiş olursunuz. Kafeinsiz olduğu için kahvemiz istediğiniz saatte tüketebilirsiniz. Yapacak olanlara afiyet olsun.